Şimdi Beyaz Kurt benim hakkımda bir video yapmış. Daha doğrusu yayınladığım şu video üzerinden bir cevap niteliğinde video çekmiş. Ben de o cevap videosuna bir cevap videosu yapacağım. Biliyorum kafanız biraz karıştı. Bu videoyu bölüm bölüm izleyeceksiniz. Daha iyi anlamanız bakımından onun söyledikleri, onun argümanları ve benim cevaplarım şeklinde ilerleyecek. Konuyu daha iyi anlamanız bakımından şu videomu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle bu bir drama videosu değil ya da ne bileyim kaos çığırtkanları üzülebilir. Gayet kibar bir şekilde eleştirmiş. Ben de aynı kibarlıkta cevap vermeye çalışacağım. Video biraz uzun olacak. Girişi çok fazla uzatmıyorum. Hadi olaya geçelim.
Neyse, devam edelim.
Ancak konuya giriş yapmadan önce şunu açıkça belirtmek istiyorum ki hiçbir siyasi partiye üye değilim ve hayatımda hiç oy kullanmadım. Belki biraz sizlere garip geliyor bu durum. Yani kırk üç yaşında bir adam niye oy kullanmaz? Evet, kullanmadım çünkü hiçbir zaman benim ideallerime, benim düşüncelerime uyuşan bir parti çıkmadı benim karşıma ve evet biraz garip.
Benim en çok şaşırdığım ve üzüldüğüm noktada zaten burası oldu. Selim abi şu anda kırk üç yaşında fakat kendisine düşen ufacık bir görevi bile yapmamış olması beni açıkçası bayağı bir üzdü. Ve bana göre bu zamana kadar oy kullanmamış olmanın hiçbir şekilde bir bahanesi olamaz. Çünkü zaten sen kendine birebir uyan bir parti asla ve asla bulamazsın. Senin oy pusulasında sana en yakın olan ismi seçmen lazım. Ve oy kullanmanın niçin önemli bir şey olduğundan defalarca kez bahsetmiştim bu kanalda. Ama Selim abiye göre bu önemsiz bir şey çünkü kendisine birebir uyan siyasetçi yokmuş. Bu zamana kadar hiç oy kullanmamak demek aslında ateşe bir odun daha atmak demek. Yani Selim abiden böyle bir şey duymak beni açıkçası bayağı bir üzdü. Yani AK Parti'ye oy vermek bile oy vermemekten daha iyi. Çünkü bu ülkede ne kadar insan bu olaylara tepkisiz kalırsa iktidar da baskılarını o kadar arttırır. Üzgünüm, bunlar sizin eseriniz, bizim değil. Biz bunlar olmasın diye elimizden geleni yaptık. Siz belki yaptığımız şeyler bir işe yaramadı olarak görüyor olabilirsiniz fakat bunun işe yaramıyor olmasının sebebi de yine sizlersiniz çünkü susuyorsunuz.
Öncelikle dostum, konuşmanın başında ve sonunda ciddi bir çelişki fark ettim. Bilmiyorum sen fark ettin mi? Hemen açıklayayım. Başta oy vermenin çok basit bir görev olduğundan bahsediyorsun. Ancak konuşmanın sonunda bütün bu sıkıntıların, bütün bu problemlerin oy vermeyenler yüzünden olduğunu iddia ediyorsun. Yani bu kadar basit bir şeyin bu kadar kötü sonuçlar olmasının nedeni sadece oy vermeyenler gibi konuşuyorsun. Ancak yirmi sekiz Mayıs seçimlerinde yüzde seksen beş bu ülkede oy kullandı. Yaklaşık sekiz milyon kişi de oy kullanmadı. Yani onlardan biri de bendim. Neden oy kullanmadığım konusuna gelecek olursak hiçbir partinin yüzde yüz sana uymayacağını söylemişsin. Evet, çok doğru. Yani aynı anneden aynı babadan doğan kardeşinle bile aranda fikir olarak bir milyon ışık yılı uzaklık olabiliyor. Bir partinin kendine yüzde yüz uymasını beklemek zaten aptallık. Yani böyle bir şey mümkün değil. Yani dünya üzerinde hiçbir parti hiçbir insanın yüzde yüz ideallerine uyamaz. Böyle bir şey mümkün değil. Ama ben bir partiye baktığım zaman ben bir yüzde değerlendirmesi yaparım. Eğer yüzde elliyi geçmişse o parti, yani benim ideallerimi karşılayacak düzeydeyse, yüzde ellinin üzerindeyse, yüzde elli beş olabilir, yüzde altmış olabilir. Evet, ben gider o partiye oy veririm. Zaten muhtemelen birçoğunuz da böyle yapıyorsunuz. Oy verdiğiniz partilerin hiçbirinin yüzde yüzü size zaten uymayabiliyor. Bir de ne olursa olsun oy kullan demişsin. Yani AK Parti'ye de atsan oyunu kullanmalısın. Yani bir seçim yapmalısın. Ben buna katılmıyorum.
Oy vermek çok ağır bir sorumluluktur. Yani senin bahsettiğin gibi öyle basit bir şey değildir. Ve ben bu ağır sorumluluğun üzerinde gerçekten inanmadığım bir partiye oy kullanmak istemiyorum. Yani bu benim kişisel bir tercihim. Çünkü eğer benim oy verdiğim parti gerçekten yani bu ülkeyi kaosa sürükleyecekse veya ciddi sıkıntı çıkartacaksa ben bunun sorumluluğunu almaktan korkuyorum. Yani bu tamamıyla benim düşüncem. Hani bana ne, başa kim gelirse gelsin umurumda değil kafasında hiç değilim, bilgine.
Kendini tarafsız sanmak siyasette yapılan en büyük yanlışlardan birisidir. Çünkü siyasette tarafsız olamazsın, objektif olabilirsin. Yani sen objektif bir şekilde hem A K P'yi hem C H P'yi hem de başka partileri eleştirebilirsin. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Fakat ben tarafsızım diyemezsin çünkü siyasette tarafsızlık yoktur. Oy pusulasına gittiğin zaman ben tarafsızım diye bir seçenek göremezsin orada. Sana belli başlı seçenekler sunarlar ve sen onlardan birisini seçersin. Tarafsızlık diye bir şey kesinlikle yok. Ve buna da açık konuşmak gerekirse tarafsızlık demiyoruz. Siyasette ilgilenmemek diyoruz. Kısacası hayır, tarafsız değilsin. Sadece ülkede olan bitenler seni çok da fazla ilgilendirmiyor veya bağlamıyor.
Öncelikle Türkiye'de yaşıyorum ve bu podcastleri Almanya'dan, Amerika'dan veya herhangi bir Avrupa ülkesinden, herhangi bir dünya ülkesinden çekmiyorum. Yani Türkiye'deki siyasetin beni ilgilendirmemesi gibi bir şey yok. Bu imkansız lan. Yani bütün yaptırımlardan, bütün uygulamalardan, bütün zamlardan, bütün oradan, buradan, şuradan hepsinden tabii ki etkileniyorum. Yani bu oy atmamış olmam herhangi bir siyasetle ilgilenmiyor anlamına gelmiyor. Objektiflik konusuna kesinlikle katılıyorum. Galiba ben objektifim diyebilirim. Ancak siyasette tarafsız olmak da var. Yani oy pusulasına gittiğinde on beş tane parti varsa ve bu partilerin hiçbiri senin ideallerine, amaçlarına uymuyorsa, ki ben az önce kriterlerimi söyledim, yani yüzde elli, yüzde altmış şekilde de bile uysa ben gideceğim o partiye tabii ki oy vereceğim. Tabii ki yakın olduğum partiler var. Yani ideolojilerini benimsediğim partiler var. Ancak bunlar gerçekten yüzde beş, yüzde on bir şekilde benim ideallerimi karşılayabiliyorlar. Ve ben de kendimi ciddi anlamda oy vermenin basit bir şey olmadığını düşünerek sorumlu hissediyorum. Ve bu sorumluluk bilincimden dolayı da gerçekten bir karar vermekte çok zorlanıyorum.
Neyse, devam edelim.
Sene bin dokuz yüz doksan beş, evet o dönemde de <laughs> yaşıyordum ve on beş yaşındaydım. Yani bazı veletler gibi o dönemde hayat nasıl diye internetten araştırmama gerek yok. Bizzat yaşadım. on beş yaşındaydım lan.
Şimdi Selim abinin buradaki cümlesini bir aklınıza tutun. Çünkü bir sonraki videosunda ise şunları söylüyor.
Bu süreçte büyüklerinden ders almak, yani onların tecrübelerinden falan faydalanmak ister. Ama bizim toplumumuzda öyle bir durum var ki, mesela on sekiz yirmi yaşında genç bir kardeşimiz kendinden büyük birileriyle siyaset ya da bilim tartışamıyor. Çünkü karşıdaki adam boomer kafadaysa, bak koçum sen altına sıçarken bu hayatın içindeydim, eşek gibi çalıştım, tamam mı? Defol git şimdi cahil cahil konuşma denir. Yani eminim bu tarz şeylere birçoğunuz maruz kalmışsınızdır diye tahmin ediyorum.
<laughs> Boomer göndermesindeki o inceyi aldım dostum. Yalnız üzerine almana çok şaşırdım biliyor musun? Eğer gerçekten boomer kafada olsaydım benim çok eski bir takipçim olduğunu söylüyorsun. Yani şu anda zaten YouTube'da beni geçmişte izlememiş insan çok azdır. Ve sen de onlardan birisin. Eğer boomer bir insan olsaydım, çevrene baktığın zaman boomerların kafa yapıları nasıl? Seni dinliyorlar mı? Ya da seninle bir iletişime geçebiliyorlar mı? Veya gerçekten senin gençliğine, çocukluğuna dokunabiliyor mu bu insanlar? Eğer öyle bir şey olsaydı beni asla tanımıyor olacaktın. Bu kadar çocuk, bu kadar genç, bu kadar insanın kalbine, ruhuna asla dokunamayacaktım biliyorsun değil mi? Ve eğer gerçekten boomer olsaydım bu videoyu aynen o formatta çekiyor olacaktım. Ancak arkadaşlar anlamadığınız nokta şu. Gençler illaki siyaset yapacak. Hatta alıntıladığın aynı videoda şunu da söylüyorum dostum. Bu arada yani velet siyaseti yapıyor diyorum ama yani yirmi yaşında bir insan siyaset yapamaz veya on sekiz yaşında bir insan siyaset yapamaz demiyorum. Tabii ki yapacak. Sonuçta onun hayatını etkiliyor. Hepimizin hayatını etkiliyor bu durum. Benim burada kızdığım nokta birkaç tik almak için böyle pirinin deve yapılması. Benim derdim gençlerin siyaset yapmasında değil. Benim derdim gençlerin kendini tamamıyla salıp negatife yüklenip bundan yirmi yıl sonra kafalarını taşlara vurmamalarını istediğimden dolayıdır. Çünkü gerçekten bu konular çok ağır konular. Yani bir tane veletin çıkıp size saçma sapan argümanlarla negatiflik pompalaması sizin hayatınızı karartacak, farkında değil misiniz? Yani yıllarınızı kaybediyorsunuz. Bak ben mesela fakirlikten okuyamadım. Yani evet ortaokul mezunuyum ama insan hayatın içinde kendini geliştirebiliyor. Geliştirebiliyor, güzel bir şey ama diploman olmadığı zaman bu hiçbir işe yaramıyor. Yani statü olarak yükseğe çıkamıyorsun. Biraz konuyu farklılaştırdım ancak boomer olayı çok farklı kişiler için söylenmişti. Yani aynı şeyi bana söylemen biraz komik olmuş işin açıkçası. Geçelim. Arkadaşlar bunu internetten araştırıp yazmıyorum. Birebir canlı şahidiyim. yirmi bir yaşındaydım diyorum ya.
Tamam abi, o kısmı anladık zaten. Sen birebir bunları yaşadın, biz sadece internetten araştırdık. Fakat internette yazan şeyler zaten senin o zamanlarda yaşadığın şeylerle birebir aynı. Hatta internet şu anda öyle bir şey ki daha fazlasını bile öğrenebiliyorsunuz. Yani gözünüzü seveyim, internete bu kadar basit bir şeymiş gibi bakmayın ya. Ki ben ne yapabilirim yani, yirmili yaşlardayım. Geçmişe dönüp yaşımı falan mı büyütmem lazım? Yani yapabileceğimin en iyisini yapıyorum. Ve geçmişimizi araştırıyorum. Bu kadar.
Şimdi şu konuya da gelelim. Mesela şey diyorsun, yani ben araştırdım kardeşim, yaşamak zorunda değilim. Yani ben yirmi yaşındayım. Nasıl bin dokuz yüz doksanları yaşayabilirim ki senin gibi? Evet haklısın ama yaşanmışlıkla araştırma aynı şey değil. Yani sen benim yaşadığım olayları sadece bir gazete küpüründen veya internet sayfasından okuyabilirsin. Bak okuyabilirsin diyorum çünkü yaşamadın. Yani bu neye benziyor dostum biliyor musun? Sana elmanın tadını on iki cilt ansiklopediyle anlatsam, kitaplarca anlatsam sen sadece elmanın tadını hayal edebilirsin. Ama o elmanın tadını hissetmen için onu yemen gerekiyor. İkisi arasında dağlar kadar fark var. Araştırman için bir şey demiyorum. Ben de bin dokuz yüz yetmişleri, altmışları, ellileri araştırıyorum. Yani ben de o dönemde yaşamadım. Ama savaşa gitmiş bir insanı oturup dinlediğinde ona sadece empati kurabilirsin. O savaşın ağırlığını yaşamış bir insanın çektiği şeyleri asla anlayamazsın. İşte yaşanmışlıkla onları sonradan okumak arasında böyle bir fark var.
Selim abi geçmişte yaşanan şeyleri biliyor çünkü o zamanlarda da yaşamış. Ben de geçmişte yaşanan şeyleri biliyorum çünkü araştırdım. Yani ben merak ettiğim için araştırdım. Ama Selim abi sadece bunları gördüğü için biliyor. Aramızdaki tek fark sadece bu. Ve ben bundan dolayı velet olduğumu veya bunun kötü bir şey olduğunu düşünmüyorum açıkçası.
Kesinlikle altında bir zaman makinesi yoksa tabii ki o dönemlere gidip araştıramazsın. Ancak aa evet bu adam yaşamış ama ben de okuyorum, aynı bilgiye sahibiz demek de bir tık yanlış oluyor. Gerçekten yaşanmışlık çok farklı bir şey. Yani on sekiz ay askerlik yaptım. Bugün yirmi sekiz gün askerlik yapan bir insanla aynı psikolojide, aynı metriklerde, aynı durumlarda o askerliği yaşamıyorsun. on sekiz ay çok uzun bir süre. Yani yirmi sekiz gün askere giden bir insan on sekiz ay askerlik yapan bir insanla aynı düşüncelerle geri dönmüyor. İşte anlamadığınız şey de bu dostum. Ve ayrıca seni de tebrik ediyorum. Yani yirmi yaşında olup araştırman çok güzel bir şey. Tabii ki araştıracaksın. Yani bu başka türlü elinde bir şey yok. Altında bir zaman makinesi yok dostum. Ancak benim burada altını çizdiğim şey, evet ikisi de aynı ya. Hani ben okuyorum, sen yaşıyorsun. Aynı yani. Bu konuda çelişiyoruz sadece. Yoksa araştırma konusunda sana tamamıyla destek veriyorum dostum.
Ben bunu eski zamanlarda da söylerdim. Bakınız şu an yapılan şeyler yanlış. Eğer bunlar yapılmaya devam edilirse de Türkiye çok kötü bir şekilde uçuruma sürüklenecek diyordum. Ki şu ana baktığımız zaman da öyle de oldu. Ama bir insan tipi vardı ki hiçbir zaman değişmedi. Ya kardeşim sürekli batıyoruz diyorsunuz, artık bunları söylemeyin. E söylemeyince ne oldu peki? Batmaktan kurtulduk mu? Hayır. İktidar değişti mi? Hayır. Yani bunlar uzaktan izleyen birisi için ucuz muhabbetlermiş gibi gelebilir. Fakat öyle değil aslında. Gerçekten de kötü bir dönemden geçiyoruz. Ve bunu söylemek, bu duruma isyan etmek, iktidara laf söylemek kötü bir şey değildir. Biz sustuğumuz zaman gerçekten bir şeylerin değişeceğine inanıyor musunuz siz? İktidar baskılarını azaltacak mı? Enflasyon düşecek mi? İşsizlik bitecek mi? Hayır. Yani Selim abinin anlamadığı şey aslında şu. Biz burada negatif pompalamıyoruz. Biz sadece hakkımızı arıyoruz ve bunun için çabalıyoruz. Çünkü susarak, oy vermeyerek bir şey olmuyor. Bunu da yirmi sene boyunca görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Ama maalesef hala gerçeği göremeyenler varmış.
Şimdi dostum öncelikle yetmişlerdeki bu iç karışıklığı araştırmanızı şiddetle tavsiye ederim. Çünkü o dönemlerde de yani bayağı büyük sesler çıkmıştı, ülke karışıklığa gitmişti, insanlar bağırıyordu, çağırıyordu ve cidden tam anlamıyla bir kaos ortamı vardı. Evet konuşmalıyız, evet anlatmalıyız, evet eleştirmeliyiz. Kesinlikle bunların hepsine katılıyorum ama bunu yaparken de doğru bir şekilde yapmalıyız. Benim o videoda bahsettiğim şey pirenin deve yapılması. Gerçekten çok küçük şeyler o kadar büyütülüyor ki ve bu büyütülmenin sonucunda farklı sonuçlara sebep olabiliyor. Benim bahsettiğim şey bu. Yoksa herkes otursun sus pus hiçbir şey yapmasın değil. Yani böyle bir şey mümkün olabilir mi? Sus pus oturup hiçbir şey yapmayan sadece herhalde otlardır yani.
Bizim ottan farkımız yok mu? Tabii ki var. Eleştireceğiz, konuşacağız. Ki ben podcastlere çok yeni başladım dostum. Yani benim eleştiri videolarım da gelecek. Sen daha profesyonelsin bu konuda belki ama benim geçmişim çok fazla yok. Şurada üç beş tane video çektim ve daha olaylara girmedik bile.
Yani evet, buradan da anlayacağınız üzere Selim abinin diyeceği şey şu. Siz siyasete, ekonomiyi çok fazla takmayın. Sadece kendinize bakın, kendinize baktığınız sürece bunlar sizi etkilemez. Gerçekten böyle mi düşünüyorsun Selim abi?
Evet, gerçekten öyle düşünüyorum ama senin anlattığın gibi değil dostum. Yani onu açıklamam gerekirse şu an aslında o videoda şöyle bir şey söylemiştim. Benim o videoda konuştuğum konu tamamıyla siyasetten bağımsızdı aslında ve bu şekilde anlamına da üzüldüm. Tamamıyla yanlış anlamışsın ve ben yanlış anlaşılmaktan nefret ediyorum. Konuyu açıklayayım. Yani mahalle yanarken saçınızı tarayın demiyorum. Kendinizi kapana kısılmış hissetmeyin. Bir şekilde kendi gelişiminizi tamamlayın. Bundan yirmi yıl sonra eleştirecekseniz de statünüz yüksek olsun. Bir doktor olun, bir hakim olun, bir savcı olun, bir mühendis olun. Benim gibi vasıfsız bir eleman olmayın. Ben kırk üç yaşında bir adamım. En fazla ola ola boktan bir YouTuber oldum. Sen neden doktor olmayasın? Bazı insanlar yorumlarda bana da yazıyorlar. E abicim okuyoruz ama liyakatla seçilmiyoruz ki işte. Birileri torpille bir yerlere yerleştiriliyor. Tamam, bu durumu eleştirelim. Zaten konuşalım. Yani tepkimizi gösterelim. Ancak bunu eleştireceksen de statün yüksek olarak, doktor olarak, hakim olarak, ne bileyim bir savcı olarak, mühendis olarak eleştirirsin. Benim gibi boktan bir YouTuber olarak eleştirmezsin yirmi yıl sonra. Ya ülke tepe taklak aşağı gidiyor. İşte okullarda bir sürü liyakat sorunu var. Torpil var. Evet haklısınız. Buna ben de katılıyorum ve bunların kesinlikle eleştirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Ama sen bugün okulu bırakırsan bunlara takılıp yirmi yıl sonra bir amele olarak bu ülkeyi eleştirirsin. Bir çöpçü olarak bu ülkeyi eleştirirsin. Yanlış olmasın, o insanları yadırgamıyorum. Yani o meslek grubunu yadırgamıyorum. Ben de çöpçülük yaptım. Ben de amelelik yaptım. Ben tuvalette bok temizledim oğlum. Hani böyle dışarıda umumi tuvaletlere giriyorsun, bir lira iki lira bırakıyorsun ya kapıya. Ben onu da yaptım. Ben istiyorum ki herkesin statüsü yüksek olsun. Çünkü bireyler geliştikçe toplum gelişir. Toplum geliştikçe ülkeler gelişir. Aslında aynı şeyi konuşuyoruz.
Türk vatandaşını şu anda Avrupa kabul etmiyor. E gezeyim tozayım diyorsun, ekonomi izin vermiyor. Yeni bir telefon çıkıyor, başka ülkelerde sadece bir ay çalışmak gerekirken senin bu telefon için beş ay çalışman gerekiyor. Ve bütün bunlara rağmen gerçekten sen susarak bir şeyleri değiştirebileceğini mi düşünüyorsun?
İşte anlaşamadığımız veya yanlış anlaşıldığım noktada bu dostum. Ben aslında susmuyorum. Yani seçmek bir seçimse seçmemek de bir seçimdir aslında. Ve ben oy vermenin ciddi bir ağırlığı olduğunun farkındayım. Yani hebele hübele işte topluluğa uyup o gitsin bu gelsin şu olsun bu olsun kafasında oy kullanmıyorum. Yani ben tamamıyla bu sorumluluğun farkındayım ve o sorumluluğu ciddi anlamda düşünüyorum. Bu susmak değil. Yani oy vermedim diye eleştirmeyeceğim diye bir şey yok. Yani Bilmiyorum, bazı insanlar böyle ulan sen de tam orta yolcusun ha, tatlı su solcusu, tatlı su sağcısı gibisin falan diyorlar insanlar bana. Ve ilerleyen zamanlarda aslında ne düşündüğümü bu podcastler sayesinde çok daha net bir şekilde anlatabileceğimi düşünüyorum. Dediğim gibi henüz yeniyim. Daha çok videom gelecek. Daha çok konuşacağız bu konular hakkında. Bence o zaman çok daha net birbirimizi anlayabileceğiz diye düşünüyorum. Ayrıca ekonomi durumunu ben de eleştiriyorum dostum. Hatta geçenki videomda e, bununla alakalı bir video çekmiştim. Evet, bir telefon için dışarıda insanlar belki bir aylık maaşıyla alıyor ama biz belki bir yıllık, altı aylık, sekiz aylık, on aylık maaşımızla bunları alabiliyoruz. Bu ciddi bir problem zaten. Ciddi ciddi de eleştirmek gerekiyor. Yani ekonomik anlamda çok sıkıntılardan geçiyoruz. Bu doğru yani. Buna ben de katılıyorum. Aynı fikirdeyiz.
Temelde haklı ama bunu yanlış yoldan anlatmış. Benim bu videodan çıkardığım anlam bu.
Bu ülke zaten geçmişten bu yana her zaman kötü zamanlardan geçti ve normal yükselişe geçti. Tekrar kötü zamanlardan geçti ve tekrar yükseldi.
E tamam abi, benim şu anda buradan ne anlamam gerekiyor? Bu ülke geçmişte de kötüydü, şu anda kötü olsun, bir şey olmaz mı demek istiyorsun?
Yani dostum şimdi ülkemize dışarıdan bir bakarsan biz nerede bulunuyoruz? Dünyanın neresindeyiz? Bir tarafımızda Avrupa, bir tarafımızda Orta Doğu. Yani burası bir Finlandiya değil, burası bir Norveç değil. Asla da olmayacak. Yani bu ülkede her zaman bir sıkıntı olacak. Çünkü coğrafi anlamda zaten çok sıkıntı bir yerdeyiz. Artık geçmiş tarihimizi araştırırsan bizim çok fazla dostumuz da zaten yok. Yani baktığın zaman bütün bunlar birleştiğinde coğrafya kaderindir diyorum.
Ben burada sadece her şeyden şikayet edin, hiçbir şey yapmayın, kendinizi geliştirmeyin demiyorum. Bunu hiçbir zaman söylemedim zaten. Her zaman önce kendinizi düşünün. En boktan senaryolardan, en boktan durumlardan bile kendinizi kurtarabilirsiniz. Bu doğru.
Evet, kesinlikle doğru. Yani aslında benim o videonun ana amacını şu an açıkladın dostum. Yani o videoda siyaset veya ne bileyim başka bir şey konuşmadım. Aslında tam olarak söylemek istediğim şey de şu an senin söylediklerinde zaten.
Yani sizin bir tekneniz var ve teknenizde bir delik olduğu için de yavaş yavaş batıyorsunuz. Selim abi bu durumda sizlere diyor ki o deliği hiçbir şekilde takmayın, ilerlemenize devam edin. Fakat ben sizlere diyorum ki önce o deliği onarın, sonrasında ilerlemeye devam edin.
Aslında aramızda çok da bir fark yok dostum. Yani evet, kesinlikle haklısın. O deliği onarın. Yani bunun için çalışın. Ama o deliği kendinizden onarmaya başlayın. Az önce ne söyledim? Dedim ki bireyler gelişirse toplum gelişir. Toplum gelişirse ülke gelişir zaten. Yani deve kuşu misali kafanızı kuma gömün, takmayın, hiçbir şey görmeyin. Sadece ilerleyin demek zaten bir insan doğasına aykırı dostum. Tabii ki böyle bir şey söylemiyorum.
Ama günün sonunda hala teknenin üstünde kalmak istiyorsanız benim dediğim gibi yapmanız gerekiyor.
Benim dediğim gibi yapmanız gerekiyor derken çok iddialı bir söz olmuş dostum ya. Yani insanlar yanılabilirler veya bugün düşündüğünü yarın düşünmeyebilirsin dostum. Yani Şu an yirmili yaşlardasın. Belki kırk yaşına geldiği zaman çok daha farklı düşüneceksin. Ve şu an yaptığın podcastlerde aslında belki de daha sonra değişebileceğin düşüncelerinin yansımalarını yansıtıyorsun belki insanlara. Benim dediğim gibi yapacaksın demek biraz iddialı olmuş açıkçası.
Selim abinin haklı olduğu bir konu var. Gerçekten de ülkenin durumundan dolayı kendini kapana kısılmış hisseden, kendini çıkmaz sokakta bulan ve bundan dolayı da hiçbir şey yapmadan oturan bir sürü insan var. Öncelikle ben bu insanlar hakkında defalarca kez konuşmuş bir insanım. Fakat bunun çözümü yine gerçekleri görmezden gelmek değil.
İşte dostum tam olarak anlaşamadığımız nokta bu. İkimiz de aynı şeyi söylüyoruz. Tabii ki gerçekleri göreceğiz. Aslında senin gerçeklerin, benim gerçeklerim veya bir başkasının gerçekleri de çok farklı olabiliyor bu hayatta. Ama bu gerçekleri görürken insan kendini bırakmamalı. Aslında o video insanların tamamıyla bu tarz negatiflikten etkilenip kendilerini salmalarından ötürüydü ve sen de aynı şeyi söylüyorsun. Aslında hemfikiriz bu konuda. Evet, her zaman korktuğum şey yanlış anlaşılmak olabilir. Yani yanlış yoldan anlatmış da olabilirim ama ben hala yanlış yoldan anlattığımı düşünmüyorum. Tabii ki sen de yanlış anlamış olabilirsin. Hatta seninle birlikte bayağı bir arkadaşımız da hani yorumlardan anladığım kadarıyla durumu yanlış anlamış ve ona göre yorum yapmışlar. Okey, ben bir daha bir daha bir daha bir daha izlemenizi tavsiye ediyorum o videoyu. Dediğim gibi çok bıçak sırtı bir konu olduğu için aslında o videoda siyaset değil, anlatmak istediğim çok daha farklı şeyler vardı. Anlayanlar olmuş, anlamayanlar olmuş. Canı sağ olsun, ne diyeyim ya.
Abi biz yirmi yaşında gençleriz. Bizim şu anda hayatı en dolu yaşamamız gereken yaşlar bunlar. Kusura bakma ama bizim kaybedecek yirmi senemiz, kırk senemiz yok. Yani ilerleyen zamanlarda düzelir deyip susamayız. Ne zaman düzelecek abi? Ben öldüğüm zaman mı? Ben öldüğüm zaman düzelse ne fark eder ki? Ben onları görmeyeceğim sonuçta.
O yüzden dostum daha akıllı davranacağız, daha çok eleştireceğiz, kendimizi daha çok geliştireceğiz. Eleştiri yaparken de bunu mantık çerçevesinde yapacağız. Aslında eleştirmek benim sorunum değil. Tabii ki eleştireceğiz. Benim derdim gerçekten saçma sapan argümanlarla insanların bir şekilde pireyi deve yaparak insanların üzerine negatiflik pompalamaları. Benim derdim sadece bu. Başka hiçbir şey değil.
Yani Selim abinin yaptığı şey aslında daha da basit. Video boyunca ne A K P'yi eleştirdi, ne C H P'yi eleştirdi, ne siyasetten bahsetti. Sadece bunlara tepki gösteren insanlara laf söyledi. Yani bizlere laf söyledi. Ki bizden de nefret eden bir sürü insan olduğu için de yorumlarda bu videoyu alkışladılar. E iyi de sen o adama benim hakkımda ne söylersen söyle o adam seni alkışlayacak zaten. Sen beyaz kurt FETÖ'cüdür de o adam seni yine alkışlar. Ama doğru olan senin söylediklerin değil işte. Senin bir şeyi bilmenle onu dile getirmen aynı şey değil. Ülkenin durumunun kötü olduğunu bilip oturmanla iktidara tepki göstermen, eleştirmen aynı şey değil. İkincisi çok daha zor. Ve bunu da Türkiye'de herkes özgür bir şekilde yapamadığı için maalesef ki benim gibi yapan insanlara laf söylüyorlar. Bizim ikimizin de bir şeyden dolayı canı yanıyorsa, bundan dolayı acı çekiyorsak eğer, ben bu durumun böyle olmasına tepki gösteririm. Ama sen kalkıp da bana ya ben bunları zaten biliyorum, niye tepki gösteriyorsun ki, boş ver dersen bu mantıksız olur. E biliyorsan neden tepki göstermiyorsun, neden oy vermiyorsun, neden bunları hiç konuşmuyorsun demezler mi adam?
<laughs> Evet söylerler. Yani aslında senin gibi benim birçok yakın arkadaşım da aynı şeyi söylüyor. Neden oy vermiyorsun? Neden tepki göstermiyorsun?
Aslında benim tepkim bu yönde. Herkes sizin gibi aynı şekilde tepki vermek zorunda değil dostum. Yani bir insanın bir olaya karşı tepkisi bazen gülmektir, bazen ağlamaktır, bazen susmaktır. Yani bu da bir tepkidir aslında. A K P'yi ve C H P'yi eleştirmediğimden bahsetmişsin. Zaten şurada dört beş tane podcast videosu çektim ve eleştirmeyeceğimi nereden biliyorsun dostum? Yani nasıl bu kadar emin konuşabiliyorsun? Benden çok eskisin podcast konusunda ama ben çok yeniyim. İnsanlar beni gameplay'imle tanıyorlar. Bu konulara hiç girmedik ve şurada topu topu yedi sekiz tane video attım daha ve bundan sonraki videolarımda gerçekten eleştirilerim olacak zaten. Yani mantıksız bulduğum şeyleri mantık çerçevesinde eleştireceğim. Bakın bu tırnak içinde altını çiziyorum. Mantıklı bir şekilde eleştireceğim. Yani bu tecrübe mi dersiniz ya da ne bileyim yaşanmışlık mı dersiniz? Bir şekilde onları da katıp o şekilde eleştireceğim zaten. Yine söylüyorum, o videonun mantığı siyaset eleştirmek değildi ki zaten. Şimdi sen şuraya takıldın. Hani siyaseti eleştirmiyorsun, herhangi bir partiyi eleştirmiyorsun ama bunu eleştirenleri eleştiriyorsun. Hayır, bunu eleştirenleri de eleştirmiyorum. Bunu gerçekten mantıksız, saçma sapan şekilde eleştirenleri eleştirdim. Senin tam olarak bu noktada anlamadığın şey buydu dostum. Ancak üzerine alınmanı da üzüldüm. Gerçekten yani şu videonu izlediğimde acayip mantıklı argümanlar sunmuşsun. Yani kendince gerçekten çok güzel argümanlar sunmuşsun. Çok kibar bir dille konuşmuşsun. Çok teşekkür ediyorum sana. Yani ben senin gibi insanlarla sabaha kadar tartışabilirim. Hatta sana böyle bir teklif de yapayım. Böyle Twitch ortamında veya başka bir yerde senin de uygun olduğun bir zaman canlı yayında oturalım, güzelce tartışalım. Hani insanlar da katılsın, gelsinler. Bilmiyorum, onlar da yorumlarda yazarlar. İstiyorsanız arkadaşlar siz de yazın. Gerçekten böyle canlı yayında birkaç saat böyle oturalım, konuşalım. Mantık çerçevesinde bu konuştuklarımızı, bu düşündüklerimizi ya da başka düşündüklerimizi birlikte canlı yayında tartışalım seninle. Ben senin gibi insanlara gerçekten hani açık söyleyeyim saygı duyuyorum. Yanlış anlama, senin videolarını çok fazla izlemedim. Yani çok böyle hani eleştiri yaptığın videolara da denk gelmedim. Yani benim orada konuştuğum şey senin gibi mantık çerçevesinde eleştiren insanlar değil. Gerçekten velet siyaseti yapan insanlardı. Çok teşekkür ediyorum dostum sana. Gerçekten e, çok kibarca bir video çekmişsin. Umarım ben de sürçülisan etmedim. Sürçülisan ettiysek de affola, ne diyeyim. Seviyorum seni. Arkadaşlar sizleri de seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Gerçekten güzel bir tartışmaydı. Selim abiye de bunun için teşekkür ediyorum. Benim düşüncelerim bu kadardı ve benden bu kadar.